Evet sevgili dostlar, kulağımızı kaldıralım bakalım. Hedefe git. Bir, iki, üç, dört. Dört taklayla kalktı arkadaşlar kulağımız. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim evladıma. Aferin benim kızıma. Dört taklayla kaldırdık kuşumuzu arkadaşlar. Biz köpeklerimizi, diğer kuşlarımızı besleyelim. O uça dursun. Bir arada onu gözleyelim. Atmacalar, çünkü atmacalar, gökdoğanlar falan yavaş yavaş belirmeye başladı. O yüzden takip etmemiz lazım. Saldıracağı zaman, daldığı zaman bir ıslık öttürmemiz bile bazı zaman onların e, hedeflediği noktayı bozabiliyor. Umarım kazasız belasız bir uçuş olur. Güzel seferler yapar benim güzel kızım. Haydi görüşmek üzere dostlar. Evet arkadaşlar. üç, dört, beş. Evet. Arkadaşlar. Kulağımız da geliyor şimdi. E, şeye. Sefere geliyor. bir, iki, üç, dört ama mesafe yapmadı arkadaşlar. Bu arada geldi, sefere geldi arkadaşlar. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. beş takla on metre var yok arkadaşlar. Mesafe. Dalışlar geliyor.
Geliyor arkadaşlar, görün. Çok alçak geliyor, umarım atmacaları ağaçlarda uyarmaz. Belki buradan atlayabilir ama yok arkadaşlar, çok. Bakın nasıl kısıyor, ok gibi, taş gibi düşüyor, yok ama atlayamıyor, rüzgar bayağı. üç, dört yaptı arkadaşlar. Biraz yukarıdan aldı ama on on iki metre gitti. Daha doğrusu dalamadı alta bile ama sefer yaptı diyelim, ama yukarıdan aldı yani yedi sekiz metreden, dokuz metreden falan. Bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Bakın ben tutmuyorum ağaçları. Yani gör, görünün, görmeniz için tutmuyorum. Bakın ok gibi geliyor arkadaşlar. Nasıl, nasıl atlamaları var. Yerdeki mavi bile ona atmaca sandı öyle daldığını görünce. Arkadaşlar sefere geliyor, atlayamıyor. Atlayamıyor derken alçalamıyor. Şimdi geldi. bir, iki, üç, dört. dört yaptı ama beş metreden falan aldı herhalde. Atmaca var sanırsam. Geldi arkadaşlar. iki, iki yaptı arkadaşlar. Yok başka. Evet geldi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört de gitti. Bir on metre kadar çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ikinci kez açtım ama bir saatin üstünde oldu kuş. İndim inecek birkaç tane daha yaptı ama açmadım. Çok yukarılardan atlamaya başladı arkadaşlar, bakın. Taş gibi düşüyor. Ama rüzgar dediğim gibi bayağı çok.
Bakın şu karşıki ağaçların tepesine bakın, anlayacaksınız. Şuraya da bakabilirsiniz, buraya da bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. İner artık arkadaşlar çünkü dediğim gibi yorulmuştur. Ama gene de uçmaya çalışıyor. altmış beş yetmiş dakikaya gidiyoruz. Arkadaşlar kaç sefer buraya daldığını gördünüz. Bunların hepsi sefer olduğu zaman düşünün bu kuşun halini. Yavruyken böyleydi. Yani sakin bir havada bunların hepsini sefer sayın arkadaşlar. Belki oldu yirmi beş tane. Yani hala da uçmaya devam ediyor. Çok rüzgar var arkadaşlar. Bakın yani ben yalan dolan söylemiyorum yani. Yukarıda da lodos var. Lodos bir acayip böyle sıcak esiyor. Acayip yani. Bu arada sevgili dostlar, bulutlar da bakın nasıl geliyor. Yağmur bulutları bunlar. Artık yere kuş salalım. Yere kuş salalım arkadaşlar. Yani mavinin yanına kuşlar salalım ki zor iniyor arkadaşlar. Bakın burada da burada da görün cinsi. Bakın arkadaşlar, dönmekten sırt tüylerine bakın hayvan. Bu arada arkadaşlar e, korsalı miskilerimizin altında yavrular çıkmış. Şöyle görebilirsiniz. Hoşçakalın dostlar. Görüşmek üzere.